Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sonunda bir video attım. 6 gündür neden video atamadığımı konuşacağız. Monday çok garip bir oyun indirdim. Garfield Kart 2. Hadi bakalım. Start. Oo. Oo. P Allah! Sprint varsa ben varım. Ne alaka? Ay, ne? Hiçbir şey anlamadım. Hareket edince anladınız. Tamam. Ne? Abi, dilenci misin abi sen? Yaşlı adam. If you think you copy Garfield, ne yapacaksın abi? Gone bucket, bucket. Please stop. Gone. Biliyor musun falan dedi şey. Siz de bu sesi yapabiliyorsunuz. Like yapın. Like yap. Merhaba, go drug location. I'm not fuck drugs. What you doing? <coughs> Var mı diyor işte. Korku oyunu. O oyunmuş. Korku oyunuymuş. Never mind. Depoda diyor galiba. Getirebilir misin? Yok, ben getiremem. Ben kasiyerim. Umarım öyle diyordur. Değil mi ya? Ark. Aynen aynen. Hı hı. Ha, aynen. Anahtar mı? Ha. Hı hı. I hate my life. Hayattan nefret ediyormuş. Nerede şimdi? Oyunu verin. Oyun nerede? Oyun nerede? Oyun. Ne var burada? Açılmıyor. Abi oyun nerede? Abi oyun nerede? Neyle açılıyor bu kapı? Bu kapı neyle açılıyor? Bu neyle açılıyor? Bu kapı. Söylesene lan. Kapıyı açmam lazım. Anahtar mı bulayım? Ne yapayım ya? İçeride bir şeyler var. Aa, ne yapacağım ya? Şimdi yaşlı adamın yanına bir gidelim. Bir şeyler. Evet. <laughs> Şey. Nerede lan? Ben ne arıyorum şu anda? Okumazsan öyle olur abi. Onun ni bacını tezeni tekeni var ya, öpeyim. Peter Griffin. Lan Peter Griffin was here mı? Peter Griffin buradaymış. Garip. Oha, anahtar.
Peter Griffin buradaysa abi. Bura. Bir şey diyeceğim. Kediler çöplükte yaşar. Ya oradaki kedi Garfield'sa? Garfield bir kedi, turuncu böyle şişko mişko. Abi ben malım. Hayır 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 hayır. Hayır değil mi? Değil mi? Yapmadım öyle bir şey. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Nasıl girdim ben buraya? Değil mi? Yapma. Yapma. Ya. <laughs> Oyunu baka soktum. Beyler. Abi. Ya. <gasps> Çıktım. Bak buradan mal mı lan bu oyun? Pardon da oyun yapımcısı. Ve adam buranın üstünden yürümeyecek mi? Niye böyle yaptın ki? Geldim. Deden. Çekil lan önümden. Ben Garfield oyunumu alacağım. What the fuck? Abi. Ah, kulağım patladı. Another karakter var. Sen kimsin? <laughs> Ya ne? Allah belanı versin. Çabuk sikerim. Ben ismini sordum diyorum. Karen. Karen senin ben seveyim. Çok güzel bir insansın. About. Ay Noodles. Noodle mı seviyorsun abi sen? Garfield Cat oyununu biliyor musun lan? Niye sevmiyorsun? Güzel oyun bir kere. I feel don't. Öleceğimi falan söylüyor. I was my statement. It's on my table. Table? Which table? I don't like you. Ben korku oyunları, gerçekçi oyunları sevmiyorum diyor. Anladım, ben gidiyorum. Of course, tabii ki. Love you, hem. Ya git ya eşek çocuğu. Sen bana jumpscare'ı takacağım. Ben o yüzden şuradan gideceğim. Hii. Aldım. My car, arabamı. Kesin bu arada ışıklar ışıklar gidecek. Bir şey olacak. Ne haber lan? Görüşürüz ezik.
Bizim adam yok. Ananı satayım. <gasps> What the? Adamı mı ezdim ben? Ben yoruldum diyor. Oğlum o Peter Griffin'di bu arada. Yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastım ya. Peter Griffin geri gel. Peter Griffin geri gel. Geri gel. Lütfen korkuyorum. Korkuyorum lütfen geri. Al ya elini ayağını. Nasıl bir evim var ya benim? Minecraft. Good I've been la. <laughs> Meme house. Ne bu ama? Muhammed Sal... Ne? What the hell now? Allah. Uzun koridor. I don't know. Pizza. Pizza, pizza. Pizzayı koy bakayım. <coughs> Iron Man. Tamam. Bilgisayar oynamıyor mu? Bence bilgisayar oynuyor. Bu arada benim adamın yatalım. Yatamıyorum benim. Ne yapmam lazım? Oğlum bak delireceğim bak yapma bak bak bak. What the fuck? Oh. Ne yapacağım ben? Yatılmıyor. Al. O bu ne? Bunu televizyonu kapatacakmışım bu arada. Şu üstte yazsaydı. Şimdi bakalım uyuyabiliyor muyuz? Bakalım. Yine uyuyor. Bu ne? Bak bu sefer uyuyabiliyor. Ne oluyor lan? Bir de oha. What the was it? My gaming video. Ya ki videolarım izlenmiyor diyor. <laughs> Aha. Ay, bu arada oyun bitmiş. Tamam. Ben niye bunu okuyorum? Okumayacağım. Aynen. Oyun bitti. O zaman diğer oyunu geçelim. Hadi bye. Evet, ikinci oyunumuz The Fear Time diye bu oyun oynayacağız. İlk önce şunu bir... Oğlum direkt şey yok, Türkçesi yok. Oyun dil seçeneği.
I wanted to leave you my little friend Saturn because I want to take him, but you have to leave now because me and my dog are hungry.
O bu şey değil mi? Edward neydi ya? İsmini unuttum. Çok garip şeyler var. Neyse. Go talk to Dido. This on this buffer. Dido ne? Oo, bu ne? Onu satayım, çok korktum ya. Oğlum.
Dido sen misin? Dido.
Your room is the snow room and the bathroom is the wooden door.
Ha. Diyor ki senin bedroom'un yani tuvaletin yanı diyor galiba. Tamam. Çekiyorum. Bunu kontrol et. Abi tamam. Benim odam bura değil. Ha, burası galiba. Burası Dido'nun. Ha, bura mı? Aynen öyle bura. Telefon geldi. Telefon neyse başlar. Ha, ne var? Çıkabilir miyim? Çekil lan. Lavuk. Ne bakıyorsun? Bak bu bir tane vururum. Ne istiyorsun?
I forgot to tell you not to use toilet paper.
Ha. Bunun iş. Tuvalet kağıdını kullanma. Ne kullanmıyor? Tamam. Kullanırsın. Açarım ki bunu. Neyse. Bir şey yapardım da yapmayacağım. Yok muydu? Merhaba sürdü. Anam. Abi ne shitpost oyun gibi. Oğlum.
Hey man. I saw you and the girl. Don't be afraid.
Of.
She's nice. She welcomes you in the episode.
<laughs>
I wanted you to save me from Ditto because it's not the real Ditto.
Ne?
It's a monster called a light.
Where are you, dog?
I am coming.
Tuvalet kağıdını kullan dedi. Şu sarı. Ha ne güzel üzdüm ya. Go sleep now. Ya ne yaptın lan yatağa? Abi o neydi? Ne oluyor? Bana mı geliyor?
Whose toilet paper?
It's not me, it's dog.
Dog.
Ben yapmadım. Abi.
Don't move from where you are.
Yemek hazır dedi. Kapıyı kırdın ama ne oluyor? O ne oluyor? <coughs> Aha.
Come to eat.
Yemeğe gel. Ne yaptın sen? Bu tüy ne civciv?
Abi. Merhaba. Oha bu ne? Abi hiç şey olmadı.
Where is the dog?
It's in your stomach, eh?
Düşünmedim kanları. Abo. Bu adam aa şeydi bu. Baştaki. Bu ne? Lan köpeği yakmış bizim yüzümüzden, köpek öldü ya. Ayıp ettik bu arada adama. Ne yapacağım? Buraya mı gireceğim? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Sağ sol sağ sol sağ. Sağ sol sol. Sol sol yine sol. Yanlış gittim. Doğru gittim. Ne oldu? Aa! Ben niye öldüm? Abi hava arkamdan o kadın geliyor bu arada. Abi yine oradan başlamadım. Ne? Take off to Dido evet. Bana net. Dediği şey şu. Dido neyden mutlu olur? Tuvalet kağıdı abi. Dido loves Prince of... Bence loves of Prince. Bu mu? Oğlum sınavda bu kadar başarılı değilim ya. What is best food? Meat, meat, meat. Meat bence bu arada. Arkadaşlar bunu soruyu meat bulanlar helal olsun oğlum. Meat'i nasıl buldunuz? Piyano. Oğlum ne piyano değil mi? Orada piyano vardı. Tamam tekrar tekrar. Piyano vardı çünkü yani. <gasps> Şuradan başlattı sandım. Bu tuvalet kağıdı. Lan köpeği seçmedik. Burası şey. Nefisa bu arada bizi korkutan kızmış bu arada. Ben öyle biliyorum gerçi öyle. Acaba şunu seçseydim mi? Ya aynen. Ne bu o zaman? Gitar değil ya. Flüt mü? Evet flüt. Bence bu abi. Aynen. Tuvalet kağıt. Ben girmem ki oraya. Girmem. Asla. Tamam hadi girelim.
You killed my best friend. I have no without my dog friend.
Ben ne yaptım? Ben arkadaşımı What the fuck?
Nasıl oyun lan? <laughs> Shit post gibi o bir oyundu. Evet, bugün de bu videolar <coughs> hay şu lafı. Bugün de videomuz bu kadar. O adam dişini fırçalıyormuş kendini öldürdüğü şeyle. Vay be. Acıtmıyor mu dişi? Neyse. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Eğer bu arada hemen kısaca olayı da anlatayım. 6 gündür video niye gelmiyor? Hafta içleri artık atamayacağım. Biraz da üşengeçlik var. Biraz doktor falan o araya kaynadı. Artık ama düzenli olarak atacağımı belirtmek isterim. Lütfen 6 günlük kusuruma bakmayın. Videolarım artık daha böyle canlı atmaya devam edeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız da yorum atabilirsiniz. O zaman <laughs> görüşürüz. Bye bye. Kapatmadınız değil mi? Ha. Artık videoları böyle duruma sokana kadar. Ama yarın da video gelecek ha. Yarın güzel bir video gelecek, ipucu vereyim mi? Oyun M ile başlıyor. Hadi görüşürüz. Kapa. Bay bay.